Sen dostlar, ben Rüseyi Dökan Rüseyi ve bu güzel bir Lego Beyblade necə düzeldilir, 10 videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi dostlar, bize 4 tane bu parçadan ikili ancak yanından beli olan. 2 tane bu parçadan Birənə bu Birənə də bu bitdi mi? Yox. Birənə bu üç kimi belə Birənə bu və birənə belə balaca depis başlayaq. Bu ikisini götürürük. Belə birləşdiririk. Belə ortasından qoyuruq. Gördüyünüz kimi ortasından qoyuruq. Sonra bu 4 dənəsini bu 4 qıraqdan takırıq. Gördünüz gibi 4 kırağdan takırıq. Bel. Bel oldu gördüğünüz gibi. Sonra bunu koyduk bir kırağa ve bu parçaları götürürük. Bir dakika. Bir dostlar. Ha burada. Götdük parçaları. Verelim mi? Bak gördüğünüz kimi demiştim bu. Bir de ortasından değişik. Gördüğünüz kimi. Bunu böyle salırık ortasına da. Gördüğünüz kimi böyle ortasına bura biraz en ortası ortası son gördüğünüz gibi bunu bunun baş hissesine tak bunu da başında deş olmalı bu gibi arkadaki buna ise gördüğünüz gibi bu var gördüğünüz gibi bu son Böyle olmalı. Ay, girmiş. Hah, girdi. Bu nə taxırıq? Gördüyünüz kimi belə oldu. Və bu Beyblade-i, yəni düzətdiyimizi götürüb bunun tam ortasına oturduq. Və Ah, görünüz kimi dostlar, bir dəyə Belə bunlardan 2 dənə düzəldib vuruşdura bilərsiniz. Sağ olun, sağ olamat qalın.